Evet Erçin Bey, çalışmaları başlamıştınız. Semracığım hoş geldin.
Ee, evet, ben bir an evvel çalışmalara başladım. Genç hanım, e, son derece genç. Herhangi bir kırışıklığı yok. Ama biz daha önce e,
Heyecanlı mısın?
e, güler misiniz? Gülme ile koordineli göz çevresinde kırışıklıklarımız oluşuyor. Oraları siliyoruz güzelce. Birazcık badem gözlü yapmak isteyeceğim. Göz altlarına tedavi yapacağım. Aslında son derece badem gözlü, güzel bir yüze sahip genç hanım. Önce bu bölgeleri güzelce temizliyorum. Temizledikten sonra tabii, tabii, tabii hiç.
Temizlik şart değil mi hijyen açısından? Makyaj kırıntısı kalmayacak herhalde. Nasıl çalışmışım dersimi arkadaşlar?
Çünkü evet,
Tabii
Bakın.
deri içerisine enjekte edeceğiz.
evet.
Dolayısıyla olmaması lazım.
Ben ekranlarda ilk kez bu uygulamanın canlı canlı yapıldığını görüyorum.
Öyle mi? Erçin Bey sağ olsun kırmadı bizi.
Evet Erçin Bey.
Ee,
Böyle bir şey yapabilirim dedi.
Gerçekten.
şimdi e, botoks sağlıklı ellerde hijyen kurallarına dikkat edilerek e, her yerde yapılabilecek bir ilaç. Ama bunun uygun olan bir hekim tarafından yapılması, eğitim almış, yüz anatomisini çok iyi bilen bir hekim tarafından yapılması gereği var.
Mutlaka, mutlaka.
Şimdi e, bakıyoruz, sağ kaşla sol kaş arasında bir fark var. Hafif bu kaşı şöyle yukarıya kaldırmak istiyorum. Ve biraz da germek.
Erçin Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
İğneden çok korkuyor mesela insanlar. Ay iğne var diye, ama iğnenin ne kadar küçük, minik ve ya incecik, hissedilmeyecek derecede bir şey.
Hayır, hayır, hayır. Minicik bir iğne e, ve e, hastamıza hastamıza soracağız herhangi bir ağrı, acı olup olmadığını.
Gerçekten değil mi? Çok küçük. Acı var mı? Soracağım.
E, başlıyorum. Semra, rahat duruyorsun. Evet, bir gül lütfen. Peki, serbest bırakıyorsun. Daima göz çevresinde
<laughs> Pek bakamıyorum. Hiç görünmüyor bile. Gerçekten görünmüyor.
Onun yüz ifadesi öyle demiyor.
Bak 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 yine bak.
Evet, çok güzel.
Acı var mı? Ne, ne hissettin?
Ben size mikrofonu tutayım.
giriyor. Çok hafif uygulama yapılan yerde çok hafif bir e, kızarma ve hafif bir kabarcık olabiliyor. Bu belirli bir zaman sonra ortadan kalkacak.
Ki şu anda yapılan yerler en hassas yerler.
Değil mi?
Yani kaş alırken bile sonuçta acı çekiyoruz. Gerçekten çok ince bir iğne.
Şimdi aslında bir sürü kişi, yani bir efsane botoks, botoks, botoks sürekli duyulan bir şey ve ilk kez görüyorlar yani birçok kişi aslında nasıl yapılıyor, nedir diye.
O kadar büyütüldü ki. Evet.
Bu çok önemli.
Evet.
Biz gene ağdadan öyle hani kaş almadan alışkınız. Muhtemelen erkeklerde bu daha <laughs> travmatik olabiliyor mudur acaba?
<laughs> Travmatik güzel, doğru bir şey.
Ee, şunu her zaman söyleyebilmek mümkün. Siz hanımefendiler erkeklere göre daha güçlü ve daha dayanıklısınız. Dolayısıyla bundan dolayı da Tanrı size doğum sancısını vermiş.
Değil mi?
Annelik duygularını ne olduğunu sizler biliyorsunuz. O sorumluluğu size vermiş.
Doğru.
Biz erkekler bu konuda tabansızız birazcık.
<laughs> Gördünüz mü erkekler?
Estağfurullah.
Sizler daha güçlü olabilirsiniz ama bizler daha dayanıklıyız. Hemen kendimize pay çıkaralım burada.
Hemen.
Herhangi bir kasılma veya bir rahatsızlık gerçekten yok şu anda, görüyoruz yakından da, değil mi?
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok iyi hissediyorum.
Daha güzel olacaksın. Biz de özeniyoruz şimdi.
Süperim.
Ece beyler yalnız.
Tavsiye ediyorum yalnız. Cilt bakımında gibi.
Evet.
Beyler gerçekten müthiş bir merakla bakıyorsunuz.
Yaptırın.
Şöyle çeviriyoruz. Yine başımızı hafif böyle çeviriyoruz. Evet. Gülelim. Serbest bırakalım.
Tabii tabii tabii, tabii şu anda. Hı hı. Kaz ayağı dediğimiz yerler değil mi oralar?
Bunlar kaz ayağı dediğimiz yerler. Evet.
Bakayım.
Ha, bu uygulamalar esnasında hiç acele etmemek gereği var.
Yok, sana daha bir şey.
Ee, uygulama yaptığınız kişiye herhangi bir şekilde bir ağrı duyusu oluşturmamak. Ee, uygulama yaptığınız yerlerde herhangi bir şekilde bir kanamaya veya morarmaya sebebiyet vermemek, uygulamanın iyi yapıldığının işaretidir. Bunlar olmazsa olmazlardandır. Şimdi botoks yaptırmaya gittiniz, yumruk yemiş gibi döndünüz. Olacak şey değil bu.
Evet, yani morarmaya yol açmamız çok önemli. Yani mesela çalışıyorsunuz, öğlen saatinde, öğlen e, yemek saatinizde de bu uygulamayı yaptırabilirsiniz değil mi?
Evet, evet. Bir on beş yirmi dakika sonra uygulama yapılan yerlerde herhangi bir kızarıklık ve herhangi bir kabarma kalmayacak. Dolayısıyla sizin ne yaptırdığınız fark edilmeyecek.
Bak hala gülüyorsun. <laughs> Nasıl bir şey hissediyorsun peki iğne?
Yani inanın hissetmedim diyebilirim.
Gerçekten.
Gerçekten yok. Hiçbir acı yok. Ama sadece deri altına bir e, su giriyor gibi bir serinlik hissediyorum, o kadar.
O kadar.
Serin.
Evet.
Biz e, bu botoksu e, vakit kazanalım diye daha evvelce sulandırdık. E, botoks e, dip freeze'de saklanılıyor. E, sulandırılmadan evvel. Taşınması kurallara bağlı.
Şuradan geçeyim ben seni.
Çok e, hassas, çok e, Şey e, bir nazende bir ilaç. Şöyle bir kutusu orijinal botoksun. Şişesi bu. Sulandırmak da botoksu köpürtmeden sulandırma yapmak lazım. Aksi takdirde köpürttüğünüz zaman veya şişeyi çalkaladığınız zaman botoks ilacı etkisini kaybediyor veya dip prizde korumadığınız zaman etkisini kaybediyor. Bunların çok çok iyi bilinmesi lazım. Usulüne uygun sulandırılıyor. Bizim sulandırdığımız bu ilaç da dört kişiye